Yaşlılar deyince tabii ki bizim büyüklerimiz, annemiz, babamız, dedemiz anlaşılıyor. Yaşlılık tabii ki önce söylemek gerekirse yani insanı öteleyen, yalnızlığa iten, olumsuz bir kavram olarak anlaşılmamalıdır. Aksine yaşlılığı topluma yön veren, efendim dünyada insani değerler bakımından kazanılmış olan tecrübelerle gelecek nesillere yön veren bir olgu olarak almak gerekir. Yani şunu da belirtelim ki bütün yaş gruplarının tabii ki toplumsal yaşama katkıları var. Yaşlılar çok sayıdaki deneyimlerin sonuçlarını gençlere aktarmakla kültürel değerler ve bilginin devam etmesini de sağlıyorlar. Yani yaşlı dediğimiz zaman artık yaş yetmiş, iş bitmiş değil. Elini eteğini hayattan çekmiş değil. Aksine gelecek nesillere yön veren, onlara rehberlik eden, yerine göre onlara öğretmenlik yapan, e, efendim onları yönlendiren, güzeli, doğruyu tecrübeleriyle aktaran, geçmişi geleceğe bağlayan köprü anlamında almak lazım. Dolayısıyla yaşlı insanlarımızın, büyüklerimizin bu anlamda kıymetini çok iyi bilmek gerekir. Onlar daha önce bizim bilmediklerimizi belki bildiler. Bizim gideceğimiz yolu onlar bizden önce yürüdüler. Bu açıdan birçok alanda bizden çok daha tecrübe sahibi oldular. Onların bu zenginliğini gelecek hayatımıza katmak e, gerekir. İşte bu anlamda düşündüğümüzde e, yaşlılar bizim için birer veli nimet teşkil etmektedir. Bizim toplumumuzda bilindiği üzere önce büyük ailemiz vardı, geniş aile vardı. Fakat zamanla bu büyük aileler küçüldü ve çekirdek aile haline dönüştüler. Günümüzde çekirdek aileler dahi ne yazık ki bazıları dağılma sürecine girmiş bulunmaktadırlar. Oysa ki geçmişte Anadolu'muzda, memleketimizde, belki dünyada yaşlılarla beraber, yani dedenin, babanın çocukları, torunlarıyla beraber oluşturduğu geniş ailede büyükler o ailenin bir büyük bir desteği, büyük bir muhafızı, aynı zamanda ailenin bilgesi, aynı zamanda belki bir psikoloğu rolünü üstlenmişlerdi.
Yaşlı bir dede efendim bir aile için yeri geldiğinde bir yol gösterici, bir psikolog dedik. Çünkü e, günümüzde baktığımızda bazı aileler psikolojik destek almak için para verip efendim e, psikoloji kliniklerine gitmektedirler. Eskiden bu görevi büyük ölçüde anneler, babalar, dedeler, nineler yapmaktaydı. Bu top e, aileyi e, ayakta tutma, ailenin sağlam temeller üzerine yürümesini sağlamakta ve dolayısıyla da topluma çok önemli katkılar sunmaktadırlar. Dinimiz İslam yaşlılarla ilgili bize önemli tavsiyelerde bulunmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala buyurur ki, Rabbin yalnız kendisine kulluk etmenizi ve ana babaya iyilik yapmanızı kesin olarak emretti. Onlardan biri veya her ikisi senin yanında yaşlılık çağına erişirlerse sakın onlara öf bile deme. Onları azarlama, onlara gönül alıcı tatlı ve güzel söz söyle. Onları esirgeyerek alçak gönüllülükle üzerlerine kanat ger ve Rabbim küçüklüğümde onlar beni nasıl yetiştirmişlerse şimdi de sen onlara öylece rahmet et diyerek dua et. İsra suresinin yirmi üç ve yirmi dördüncü ayetlerinde işte Allah Teala bize, büyüklerimize, yaşlılarımıza, anne babamıza nasıl davranmamız gerektiğini bize bu şekilde emir buyurmaktadır. Anne babamız bizi hayata hazırlayan, çocukluğumuzdan yetişkinliğe bizim için her türlü zorluğa e, katlanan, bizi koruyan, gözeten, kanat geren e, en büyük veli nimetlerimizdir. O açıdan ayet-i kerime bize bunu bir fariza olarak, bir görev olarak, yani anne babamıza, büyüklerimize hürmeti, saygıyı bir fariza olarak emretmektedir. Her Müslümanın bu bilinç ile büyüklerine, anne babasına yaklaşması gerekir. Ayrıca Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de yine büyüklere saygı ve hürmeti birçok hadisinde bizlere e, buyurmaktadır ki bir tanesi şöyledir. Küçüklerimize sevgi, büyüklerimize saygı göstermeyen bizden değildir. Evet, Hazreti Peygamber Efendimiz böyle buyuruyor. Nitekim e, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem pratik hayatta da bunu birçok örnekle tabii ki göstermiştir. Ee, yaşlıları zaman zaman ziyaret eder, hal ve hatırlarını sorar, hasta olduklarında onlara geçmiş olsun ziyaretlerinde bulunurdu.
Ee, Hazreti Peygamber tabii ki sadece yaşlıları değil, bütün insanlara insani değer sahibi olmaları itibariyle onları e, her zaman gözetir, korur ve e, peygamberlik görevini hem insani açıdan hem nübüvvet açısından en güzel şekilde yerine getirdi. Bizler de Hazreti Peygamber'in ümmeti olmak itibariyle e, bizim büyüklerimizin değerini iyi bilmek, onların tecrübelerinden yararlanmak, onların e, bize söylemiş olduğu, bizim önümüzü açan, bizim hayatımızı güzel bir şekilde şekillendirmemize yarayan öğütlerini mutlaka almak ve onlardan yararlanmak üzerimize bir hem görevdir hem de hayatımızı kolaylaştıran bir değerdir. Yani e, eğer onların tecrübesinden yararlanma, yararlanmazsak belki önümüze bazı zorluklar çıkacak ve orada bocalayıp duracağız. Oysa ki büyüklerin tecrübeleri bizim için hazır bir bilgi teşkil etmektedir. O açıdan da e, hayatın sürekliliği ve kolaylığı açıdan açısından e, işe bakmak gerekirse yine büyüklerimizin kıymetini bilmekte büyük fayda var. Ee, yaşlılarımız dünden bugüne, geçmişten geleceğe bir köprüdür dedik. Evet, toplum hayatı tabii ki bir geçmişi, bir hafızası var. Bu bizim için büyük bir zenginlik. Bu hafızayı belki bazen kitaplardan alabiliyoruz. Fakat pratik hayatla ilgili e, durumlarda tavır ve e, efendim duruşlarımızda, e, efendim sözlerimizde, fiillerimizde bunu fiili olarak bakarak, görerek ancak yaşlılarımızdan, büyüklerimizden öğrenebiliyoruz. Bu açıdan da e, yaşlılarımız bizim için gerçekten e, birer veli nimet olmaktadırlar. E, Batı dünyasında e, bugün e, yaşlıların giderek yalnızlaştığını görüyoruz. Yani bakım evlerinde, huzur evlerine belki de terk edilmiş bir şekilde olduklarını öğreniyoruz. Çünkü Batı'nın gözünde artık yaşlılar üretim çarkından çekilmiş ve sadece birer tüketici olarak algılanıyor. Oysa ki İslam toplumunda, Doğu toplumlarında e, bu algı belki eskisi kadar olmamakla beraber hala e, Batı'ya göre daha iyi bir durumda devam ediyor diyebiliriz.
Ee, bizim toplumumuzda yaşlılar, bir, e, yaşlılar aksakallı bilge olarak değerlendirilir. E, ailevi problemlerde, ekonomik problemlerde, sosyal konularda onlara her zaman danışılır, onların fikirlerine müracaat edilir. Ki bu da e, bizim toplumumuzun güzel bir özelliğini teşkil ediyor. Bayram günlerinde öncelikle en büyüğün e, evi ziyaret edilir ve eli öpülür. Eğer geniş aile ise aile içerisinde öncelikle dedenin, sonra babanın, ninenin, annenin elleri öpülür ve onlara saygı ve hürmet gösterilir ki bizim dinimizin istediği bu. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala'nın bize emrettiği budur. Ve Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin de yaşadığı ve bizlerden de yaşamasını istediği e, tavır, davranış budur. E, böyle olduğu için de bizim de toplumumuzun e, sağlam olarak hayatiyetini devam ettirmesi, aile olarak, çekirdek aile olarak, geniş aile olarak sağlam temeller üzerine hayatiyetimizi devam ettirmemiz de buna bağlıdır diyorum. Yaşlılarımızın, büyüklerimizin kıymetini bilmemiz gerekir. Bu hem dini hem de insani bir görevimizdir diyorum.